Merhaba arkadaşlar. Bugün yıllardır geldiğim bir Petshop var arkadaşlar. Belki bir 10 yıl, belki de bir 15 yıl diyebilirim arkadaşlar. Çocukluktan beri geldiğim bir Petshop. İşte pet shop'umuzun bir dış görünüşü böyle. İlk başta civcivler, bunlar hakkında <laughs> Instagram'da video resim paylaşmıştım. Bu civcivleri sevelim. Civciv de bambaşka bir şey. Her zaman yani bahçeli bir evim olsa kesinlikle olabilecek bir hayvan diyebilirim. Kafesler. Ya standart bildiğiniz mahalle bir Petshop'u arkadaşlar. Ben çok memnunum. İsmet abi 10 numara bir insan. İşte burada da bizim İsmet abi Allah razı olsun. Şöyle bizim kanalımızın hem reklamı oluyor hem de mikro kurtla satışında yardımcı oluyor İsmet abi. Bildiğiniz böyle bir mahalle bir pet shop'u. İşte önce giriyoruz. Her yerde önce bir muhabbet kuşları. İşte Hint civcivleri. Selamünaleyküm İsmet abi, hayırlı işler.
Aleykümselam. Ben çok para çekme. Neyse.
İyi balıklar.
O para çekme.
Abla şuna bak gel. Abla. Şuna ne gidiyor? Gel gel. Gel.
İşte
Abla.
canlı doğuran balıklar.
Gel. Aynen. Aha.
Lepistesler.
Abla şundan da var mı? Bana vereceğim mi?
Her türlü balık var aşağı yukarı İsmet abimizde.
Ama burada. Abi. Abi şu üç tane şey kadar. Küçükler.
İçinde yazamıyorum.
Abla. Abla.
Japon balıkları.
Abla. Bir tane şey yapsam mı? 5 TL.
Bu siyah çok hoşuma gitti ya.
Kaç tane var?
İlk olduğunda yapmazlar ama onu sen onun içine al, alıştıktan sonra kendi girer.
Bu da çok güzel. İşte burada da biraz daha büyük boyutlar var arkadaşlar. Dev boylar.
Dışarı çıkalım mı?
Şöyle var daha iyi işte. Bak bizde de var bir sürü.
Hangi renk istersin?
Plastikle de girmiyorlar ki, niye aldın? Aynen. Oraya tane aldım.
Bu midyeler bu arada arkadaşlar canlı.
Oraya tane var var.
Pek şey olmaz ya.
Evet, onları vuruyorlar,
Canlı bir midyeler. Burada da var.
Ha, hayır.
Artık bu da bir moda oldu arkadaşlar. Midye modası var biliyorsunuz akvaryumlarda. İşte şöyle neonlar, selendirler, sürü balıkları falan var arkadaşlar. Burada melek balıkları, kılınç kuyruklar. Buraya da güneş vuruyor, tam gözükmüyor ama burada büyük balıklar var arkadaşlar. Görkem hayırlı işler.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Görkem de burada vakit geçiriyor. Ciklet besleyen çok. Burada biraz daha ufak boylar var. Şöyle bir çağıralım hepsini. İşte burada da ilaçlar var. İsmet abi Allah kabul etsin.
Sağ ol kardeşim.
Hayırlı işler abi tekrardan.
Eyvallah.
Öyle bir internette arkadaşlar istedi, böyle bir pet shop dolaş dedi. Dedim İsmet abimiz var. Yıllardır gittiğimiz bir abimiz.
Eyvallah. Çak.
İsmet abinin yeri de arkadaşlar Kayışdağ'da. İstanbul Kayışdağ. Uslu ne, hangi caddeydi İsmet abi? Caddenin adı.
Hak yazacağız.
Akyazı Caddesi'nde arkadaşlar. Dilan Akvaryum. İşte burada ısıtıcılar var. Aşağı yukarı İsmet abi de akvaryumla alakalı ve diğer evcil hayvanlarla alakalı bütün her şey var arkadaşlar. İşte burada köpek mamaları. Kediler için önemli gerekli eşyalar. Fazla bunlar hakkında bir bilgim yok arkadaşlar ama işte akvaryum için pipo filtre olması gereken bir şey. Şöyle çiftli olanı da var arkadaşlar.
Görkem bak dışarıya bak.
Biliyorsunuz sürekli söylüyorum. Pipo filtre olması gereken bir şey. Bunlar da şelaleli işte dış filtreler arkadaşlar. Ufak akvaryumlar için ideal. İç motorlar. Şöyle yine bir şelale aparatlı bir iç filtre. İşte burada da tuzlar, yine ilaçlar, AHM marka yemler. İşte burada da dış filtre için seramik, karbon, yavruluklar arkadaşlar, canlı doğuran balıklar için. İşte bunlar da açık yemler arkadaşlar, paketlenmiş açık yemler balıklar için. Bunu herkes biliyordur arkadaşlar. Bir zaman boyunca herkes çoğunlukla Japon balığı beslediği zaman bu yemden vermiştir illaki. Bunlar da kurutulmuş karidesler arkadaşlar. Bu şekilde daha da net gözükür diye düşünüyorum. İşte bunlar da özel paketlenmiş işte Berra, Quick markalı kuş yemleri. Burada hala dış filtreler var. İsmet abi bir mahallenin bir pet shop'u diyebiliriz. 10 numara 5 yıldız.
İstersen özelden ödüllendirebilirim.
Sağ ol. Burada işte kediler, kuşlar için, güvercinler için, muhabbet kuşları için açık yemler. Ufak ufak akvaryumlar var. Ufak akvaryumu İsmet abiden almıştım arkadaşlar. Şu boyutta bir akvaryumdu. Böyle kendiliğinden bir aparatı var. Yani ışık olayında. Buraya da led takmıştık biliyorsunuz. İşte yıllardır geldiğim akvaryumcu İsmet abi bu böyle. Görkem de yanında yetişiyor. İsmet abi çok kuşla da ilgili alakalı. Şöyle komple bir çekim. Dip çekim aparatları. Çoğunlukla arkadaşlar kuşlarla balıklarla alakalı her şey. Böyle akvaryumlar daha net gözüküyor.
Ortalama bir İsmet abiyle tanışmamız bir 10-12 yıl daha fazla olmuş olabilir. Şu büyük balıklar biraz hoşuma gitti. Görüntüleri çok güzel arkadaşlar.
Hoş geldin kardeşim. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Acaba nerede?
Iy, burası çok güzel.
Kardeşim hoş geldin.
Ha, orada mıydın abi? Göremedim seni.
Eyvallah, eyvallah kardeşim.
Nasılsın abi, iyisin?
Sağ ol kardeşim. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyi Allah'a şükür. Ya bu senden aldığım dişi kuş hiç yanaştırmıyor şeyin yanına. Bilmiyorum, hoşuma gitmiyor.
Evet, böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. İsmet abimizden yıllardır alışveriş yaparım. Mümkün oldukça akvaryum malzemeleri olsun. Uzun bir süre muhabbet kuşu besledim. Muhabbet kuşunda bana aşırı derecede yardımcı oldu. Bilgiler verdi. Allah razı olsun kendisinden. Hayır yani sürekli tabii ki de akvaryum ya da balık için sohbetim yok. Dışarıda da muhabbetim var. Oturup konuşuruz, sohbet ederiz. Yani sevdiğimiz bir abi. Böyle de bir gezinti yaptığımız bir yer oldu. Çoğu arkadaş istiyordu böyle bir şey yapmak. Ben de şu şekilde video çekmek istedim arkadaşlar. Hiçbir montaj olayı olmadan size paylaşmak istiyorum. Doğal bir mahalle pet shop'u diyeyim arkadaşlar size. Şu şekilde göstereyim. Hani bence her mahallede bulunması gereken bir pet shop. Hiç yoktan bir şeyler aramak ya da internetten sipariş vermek zorunda kalmıyorsunuz. Acil bir durum gerektiği zaman bir hava motoru olsun, bir musluk aparatı olsun işte. Yani şunu diyeyim size arkadaşlar, samimiyetin çok yüksek olduğunu, bir başınıza bir kötü durum geldi akvaryum balıklarınızı getirip koyabileceğiniz bir yer. Öyle düşünün arkadaşlar. Yani pet shop illa iyi pet shop var, kötü pet shop var. Fakat İsmet abimiz iyilerin yanında yer aldı. İnanıyorum. Kendisi çok iyi bir insan. Tekrardan kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Herkese bol yararlı akvaryumlar diliyorum.